Evet değerli Batmanlılar, Batman'ın gündemi oldukça meşgul ve hareketli. Şimdi ne olmuştu? Önce bir onu hatırlatayım size. Batman Valisi Ekrem Canalp kaçak yapılarla ilgili çok sert konuşmuştu. Ben bunlara müteahhit demiyorum, sahtekar düzenbaz diyorum. Şeref ve haysiyetten yoksun kişiler. Önemli şahsiyetler dahi kaçak yapı yapmışsa onlardan başlayacağım. İlk önce onlarınkini yıkacağım. Bu şekilde evrip kaypaklık yapanlar, zıgzag çizenler vesaire vesaire diye bir açıklama yapmıştı Batman Valisi. Bu açıklamalarla ilgili AK Parti'de bazı kişiler, yetkili kişiler bu Vali Bey'in açıklamalarına sert çıkışmıştı. Ve Batman gündemi de bu şekilde biraz hareketliydi. E, bu açıklamalar kent gündeminde geniş yankı buldu. Vali Canalp kaçak yapılara karşı taviz vermeyeceğini belirtmişti. Bu konuda kararlı bir duruş sergiledi Batman Valisi Ekrem Canalp. E, bu Vali Bey'in bu açıklamaları da AK Parti tarafından, bazı kişiler tarafından eleştirildi. Yani bu açıklamaları kabul etmedi. Aslında bu açıklamaları kabul etmeyen AK Partililer onlar kaçaklara karşıydı aslında. Sadece Batman Valisi Ekrem Canalp'ın bu sözlerini eleştirmişti ve gündem de bu şekilde e, meşguldü. Şimdi AK Parti Batman Milletvekili Ferhat Nasıroğlu bir açıklama yaptı. Batman Valisi'ne destek çıktığını belirtti. Yaşanan bu gelişmeler AK Parti içinde farklı görüşlerin ortaya çıkmasına neden olurken e, kamuoyunda da geniş bir yankı buldu. Evet, dediğim gibi AK Parti Batman Milletvekili Ferhat Nasıroğlu Vali Ekrem Canalp'a, Batman Valisi Ekrem Canalp'a destek çıktı. Bakalım kamuoyu ne diyecek? Bunları biz kamuoyunun takdirine bırakıyoruz.